Küçükçekmece Yeanihahalle Tepeüstü Sağlık Ocağı ve Yeni Mahalle ile Cumhuriyet Mahallesi muhtarlıklarının olduğu binaya aşı karşıtları tarafından sürekli olarak sloganlar yazılıyor. Aşı karşıtı ifadelerin kullanıldığı sloganlarda, denek değil, insan ol denildiği görüldü. Yazı yazılan alanının güvenlik kameraların görüş alanı içinde olduğu görülüyor. Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere pandeminin sona ermesi için aşı çağrısı yapılırken bu tür sloganların kameralar önünde yazılması dikkat çekti. Söz konusu girişim için herhangi bir işlem yapılıp yapılmadığı merak konusu. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.